Selamun aleyküm arkadaşlar. Abiler pazartesi bir gün kaldı. Bugün pazar on numara beş yıldızlı bir yayın sizi bekliyor. İsmail Yavuz, Nihat Kayabaşlı, Faruk, Cengiz kardeşimiz hep beraber bir koldan saldırdık. İki gün içinde altı yüz tane kuş yaptık yine. Postaya doyacaksınız, Dragon'a doyacaksınız. Mavi postalar, endülüslere, e, her çeşit postayı bulduk. Hünkârı, Rus kuşu, ne ararsanız var abiler bu hafta. Pazartesi yirmi otuzda herkesi YouTube sayfamıza bekliyoruz. YouTube sayfamız Bursalı Ozan Yılmaz. Abilerimiz çok söyledi. Abi bir ben alayım, şunu alayım, bunu alayım. Hiç kimseye bir tane kuş vermedim. Yayında nasılsa aynı şekilde. Hak varsa dedim canlı yayında çıksın hak. Kimseye içinden seçtirip de kuş vermedim. Hani kaymağını ben alayım, dibini başkası alsın. O mantık yok bende. Ne fiyat verdim kimseye ne de kuş verdim. Şunu özellikle koydum içlerine, boy farklarını görün diye. Kuşlar üst düzey, bakıcının kümesinden. Abiler malın iyisi burada. Yani bu haftada on numara kuşlarla sizlere hizmet vermeye devam edeceğiz. Kaliteyi uyguna, sohbeti, muhabbeti, her şeyi bol neşeli bir yayın sizi bekliyor arkadaşlar. Vakti olan çay içmeye bekleriz. Yerimizi bilen biliyordur. Bilmeyene de konum atarız. Kaliteyi Kaliteyi uygun almak istiyorsanız abi biz buradayız.
Normalde bu İstanbul'da yüksek bir kuş ama yanlarından ıskalıyor.
Evet. Abilerin hepsine burunlarına bir bakın. Yani Dragon'un bu kadar kalitelisini bir arada görmeniz zor. Biz elimizden gel. Bakın şu hayvan iri bir İstanbullulardan. Onların yanında nasıl cüce kaldı. Çünkü bu kuşlar gerçekten özellikle mesela erkeklerin yanına gelse da kaybolacak. Maşallah. Buna bak kardeşim. Çekiç gibiler. Burunlara bakın, çekiç gibiler. Kalite abi. İyi kuşu elimizden geldiği kadar sizinle buluşturmaya çalışıyoruz. Ramazan kardeşimizin de eline emeğine sağlık. İyi kuşa hizmet etmiş. Buradan Sezar'ın hakkını da Sezar'a verelim. Güzel kuşlar, kaliteli kuşlar üretmiş, emek vermiş, maddiyatını harcamış. Teşekkür ederiz ona da.
Pazartesi günü herkesi bekliyorum abi. Pazartesi herkesi bekliyorum. Şimdiden kanala abone olmak. Bunlar dişi bir de. Sarı sarılar dişi bir de. Dişi kırmızıya bakın. Böyle üst düzey bir kırmızı yok. Abiler herkesi canlı yayınıma bekliyorum. Selamun aleyküm arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi yine olmayanı bulmaya devam ediyoruz. Pazartesi günü yayın süper olacak. Şimdiden kanalımıza abone olmayan abilerimize ve kardeşlerimize tavsiye ediyorum. Kanalımıza abone olun arkadaşlar. Bursalı Ozan Yılmaz YouTube kanalımız her perşembe ve pazartesi canlı yayınlarımız full devam ediyor. Canlı yayınları kaçıran üzülür abi. Kaliteye uyguna vermeye devam. Ayrıyetten de Facebook'tan da ihaleler devam. Bursalı Ozan Yılmaz, Kuşçu Ozan Yılmaz. İsmail'im çek. Bu kuşlarda sen daha master yapmışsın. Sen anlatırsan daha iyi olur.
Abi bu kuşlar e, buz mavi şov. Bunların postaları da var. Bunlar biraz posta tarzı. Posta ırkına giriyor. Buz mavi şov posta abi. Kuşların güzelliğine bakın.
Evet.
Renklere bakın.
Bunları İsmail Yavuz abimizin kendi beslediği, daha önceden de beslediği kümeslerinden
Daha önceden besledik. Aynen. Böyle burada üç takım kuş var. iki takımı hazır garanti eş. Bir takımı da onların yavrusu.
mal ceviz beyler. Dişi olan akşam kırsın. Benim dişim yok, kıramıyorum şu an. Yaşlandım artık.
Abi kartallar burada.
Abiler kaliteye uygun almak istiyorsanız, iyi kuş almak istiyorsanız tezgahımıza herkesi bekliyoruz.
Şöyle bir tanesini eline al bakalım da bir kuşun ebatını, şeklini görelim.
Ay maşallah bak.
Parelerini, kanatlarını, kuyruklarını, rengini.
Oo. Abiler bir gün adama dedik ya iki elle tutamazsın. Abi dedi iki elim var, üçüncü elim yok dedi.
Bak abi kuşun renk, kafa, desen. Bakın kanatlarının üstü.
Maşallah be kardeşim. Abiler kuş bakın.
Hani
Hem uzun hem de topaç gibi maşallah. Şuna bak, iki elimden zor tutuyorum. Mala bakın abiler.
Yurt dışı zaten. Yurt dışı plakalı kuşlar.
Aynen. Yaşları da çok uygun arkadaşlar. iki bin yirmi bir. Yaşlı değil yani hayvanlar.
Aynen.
Tam böyle üremek için birebir. Ki bunlar kümeslerinden aldık. Yani e, sevdiğimiz, saydığımız bir abimizin kümesinden. Yavru yumurtalarında sıkıntı yok kuşların. Bunlara kefil oluyoruz belli kuşlara.
Evet. Hazır iki takımı hazır garanti eş.
Hazır eş. Öbürleri de onların yavrusu. Altları da güzel çalışıyor.
Ensede zaten kuşlar.
Özellikle bakın bir tane şu. Şu anaçtır. Bak şu o büyükten eş. Gözünde körlük var. Ama altı mükemmel çalışıyor. Bu hayvanı da tavsiye ederim. Bu hayvanı da kaçırmayın abiler. Anacı bu. Altı patır patır çalışan bu. Dişi ve iri erkekler. <laughs> Ha maşallah. Kalite yine akacak. Dişinin güzelliğini görüyor musunuz abiler? Besleyicinin emeğine sağlık. Emin abinin güzel kuşundan. Yine aynı şekilde. Her zaman ne diyoruz? Sezar'ın hakkı Sezar abiler. Bunlar besleyiciler bizim için önemlidir. İşte isimlerini telaffuz etmek bizim boynumuzun borcu olsun. Gerçekten kaliteye bakın. Dişi bile bu. Çok kaliteli ve long. Long şampiyonu buralarda. Hadi bakalım.
Beşiktaşlılar kaçırmasın.
Mala bak mala. Bak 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 bak. Bak. Ay maşallah. Daha bebek. Daha bebek. Şampiyona bak. Şampiyonu şöyle alttan bir çek. Ay maşallah. Kafaya bak kafaya. Bak bak daha bebek arkadaşlar bu. Daha bebek. Kırmızıya bakın. Ay maşallah. Ay maşallah. Bu ne lan arkadaş? Abiler bu kadar iyi lonku da pazartesi göreceksiniz tabii ki de. Beyazdan çilli eş. Bu da onlardan çıkmaymış sanırım. Bu da erkek çıkar büyük ihtimalle. Tam daha ötmeye başlamadı. Şuna bakın abiler. Çiçek. Hay maşallah. Kırmızıdaki kafaya bakın kırmızıdaki. Böyle bir kafa yok. Abiler herkese akşam, pazartesi akşamki canlı yayıma bekliyorum. Kaçıran çok şey kaçırmış olur. Ben size şimdiden söyleyeyim. Bu kadar kaliteli kuşu kaçırırsınız, üzülürsünüz. Ben size söyleyeyim. Ay maşallah, ay maşallah. Oğlumuza bak, şey kızımıza bak.
Hay maşallah, çilliye bak. Erkek çilli de çok iyi.
Erkek mi?
Erkek.
Bu ikisi tam oldu. İkisi de aynı.
Şuna bak şuna. Beyaza baksanız. Kağıt gibi maşallah.
Gözlere bak.
Bembeyaz. Gagaya bak. Keşke Çorlu'ya götürseydik bunları, şampiyon olurdu. Tabii abi.
Bunun, bunun kesin derecesi vardı ya. Doğru da şu kuşun kesin vardı yani derecesi.
Çorlu'daki abilerimizin de emeğine sağlık. Hani emeğe şey olmasın da.
Evet.
Hani biz hani bunlar da güzel demek istiyoruz.
Tabii canım güzel ya.
Yoksa birinci olan kuşlar da güzel. Ben kırmızıya da çok bayıldım. Kafası mükemmel. Musa gelsin de bir şey yapsın. Ekspertiz yapsın kuşlara. Abiler akşam herkesi bekliyorum. <laughs> Pazartesi akşamını kaçırmayın. Ay maşallah. Abiler Çayka Şov'a akşam devam edeceğim. Pazartesi akşamı ezallah. Abiler Çayka Şov var. Çok kaliteli çaykalarım var. Çayka çok soruyordunuz. O gün bugün. Abiler ben belki beş yüz tane kuşu da çekememişimdir. Yani sadece belli bölgeleri çekebildim. Pazartesi akşamı burada olursanız her şeyi görebilirsiniz. Kanalımız Bursalı Ozan Yılmaz YouTube kanalı. Şimdiden herkesi davet ediyorum. Gelmeyen çok şey kaçırır. Böyle bir çayka kalmadı. Çizgileri görüyor musunuz? Böyle bir çayka kalmadı. Kaliteli abi hepsi. Görüyorsunuz sapasağlam sağlıklı kuşlar. Besleyicinin kümesinden bu kadar kaliteli kuşu bizim sayfamızda uyguna sahiplenebilirsiniz. Geçen hafta da gördünüz sarıların ne kadar gittiğini. Elimizden geldiği kadar uyguna verdik. Yani tezgahtan inen kuşlar da satılıyor arkadaşlar. Şöyle o mantıkta olmayın. İndiği zaman öbür adam yine onu da aldı yani. Kalmaz yani. Bak kırmızı vardı. Fırsatını bulduğunuz kuşu alın arkadaşlar.
Kimseyle bir yarışımız yok arkadaşlar. Elimizden geldiği kadar kaliteli kuşu sizinle buluşturmaya çalışıyoruz. Pazartesi yirmi otuzda canlı yayında görüşmek üzere. Şimdiden abone olduğunuz için teşekkür ederiz. Ve beğeni yaptığınız için. Ay maşallah be. Ay maşallah be. Kurban olduğum Allah. Nasıl yarattı bunları? Sizin için yarattı. Biz de sizin için pazartesi akşamı canlı yayına çıkartacağız. Kalite, kalite, kalite. Adımız kalite, soyadımız marka. Öyle bir kalite yok. Öyle bir kalite yok. Öyle bir kalite yok. Rus'un da iyisi var abiler. Evet arkadaşlar. Oo, can güvenliğimiz yok şu an. Şu an can güvenliğimiz yok. Dur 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 dur. Sakin aslan sakin. Oo. Şu tepeliler kadar <laughs> hırçın hayvan yok ya. Abiler canlı yayında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Abiler Pol, Komonoski, Momonoski dolu. Hay maşallah. Yarın Komonoskiler de sahne alacak. Bilginiz olsun. Kırlangıç var. Gırla kırlangıç var. Boğmalarımız var. Siyah boğmalar, lavanta boğmalar. Üsküplerimiz var. Yok yok abiler. Her şey var maşallah. Şu takıma bakın. Çiçek. Komonoskiler hazır takım hazır eş. Hazır takım hazır eş. Şimdiden herkesi canlı yayına bekliyorum. Boğmalarımız var. İyi boğma çıkacak. Bilginiz olsun.
Kıvırcık da çıkacak. Aşağıda çok var, çekemedim.